İznik Çinileri. Osmanlı Sarayı'na yüzyıllar boyunca çini yapmış İznik. İznik'te çini sanatı Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderiyle örtüşmüş gibidir. on dördüncü yüzyıldan on yedinci yüzyıla kadar İznik çini sanatının doruk noktalarını yaşamış. İstanbul'da saray ve pek çok cami İznik çinileriyle süslenmiş. Ancak imparatorluğun çöküşüyle birlikte İznik'teki çini atölyeleri de bir bir kapanmaya başlamış. Çini mi İznik'e küsmüş yoksa İznik mi Çini'ye küsmüş bilinmiyor. Ancak Çini İznik'te eski şaşalı dönemini artık hiç yaşayamamış. Ta ki bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar. İznik'te çiniciliğin de çok köklü bir geçmişi var. Ee, kaç yıl öncesinden geliyor bu geçmiş?
Evet, e, İznik tabii Çinisiyle meşhur. E, on dördüncü yüzyıl sonlarında bin dört yüz doksanlı yıllarda ilk İznik Çinisi ortaya çıkıyor. Tabii bunun ortaya çıkması bir anda olmuyor. E, Bizans ve Selçuklu döneminden gelme bir seramik e, geleneği var. E, Osmanlı bunu İznik Çinisine dönüştür-, dönüştürüyor. İznik Çinisi kuarstan üretiliyor. Kuars e, yarı değerli bir maden. E, söylentilere veya araştırmalara göre diyelim, e, insandaki negatif enerjiyi absorbe ediyor. Onun için, onun için Osmanlı camide kullanmış. İkinci özelliği e, nemi alıyor. E, ama bir Çininin İznik Çinisi olabilmesi için yüzde seksen oranında kuars içermesi lazım. E, on beşinci yüzyıldan başlayan bu Çini üretimi Osmanlı'ya, saraya e, sipariş olarak yapılıyor. Onun için dışarıya, e, piyasaya Çini yapılmıyor.
Sadece saraya gidiyor Çiniler.
Saraya yapılıyor. E, İznik Çinisi de alelade yerlerde kullanılmıyor değerli olduğu için. Hatta Osmanlı buraya bir Çinici başı atamış. E, Bu şeyi düzenlemek için Çini üretimini. Bunun yanında siz de görmüşsünüzdür, e, İznik'te çok hamam var. Sebebi de e, sabahtan akşama kadar e, çamurla uğraşan insanların akşam eve temiz gidebilmeleri için her çini e, atölyesinin veya fırınların yanında bir hamam yapılmış. Artık bir zaman gelmiş ki padişah ferman yayınlamış. Bundan sonra İznik'te hamam yapılmasın diye. Bunun yanında Çinilik on yedinci yüzyıla gelince de artık Çini bitiyor, İznik Çinisi.
Bir duraklama dönemi geçirmiş değil mi Çini?
Duraklama demeyelim de e, tamamen bitmiş. E, sebebi de e, biraz da e, tarihi e, gelişimden ziyade Çini ustalarının sırlarını bir başkasına vermemesinden dolayı. Bu bu dönemde de devam ediyor.
Şu anda İznik'te Çinicilik ne durumda?
Evet, on yedinci yüzyılda artık tamamen kaybolan diyelim Çinicilik. Bilhassa Rasih Usta, Faik Kırımlı, Eşref Eroğlu gibi bu işe gönül vermiş ustaların sayesinde bir tohum atılmış. Peşine İznik Çinicilik Meslek Yüksekokulu kurulmuş. Peşine e, benim de hocam olan e, çok saygı duyduğum Profesör Doktor Işıl Akbaygil'in başkanlığı yürüttüğü İznik Çini Eğitim ve Öğretim Vakfı kurulmuş ki e, tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin yurt dışında yaptığı e, eserlere İznik Çinisi veriyor. Bu e, üç ayağın bir araya gelmesi de İznik'te artık Çinicilik eski şaşalı dönemi değil ama bir e, emekleme dönemini bitirmiştir. E, İznik Çinicilik Okulu'ndan mezun olan kızlarımız, çocuklarımız artık memleketlerine gitmiyorlar. İznik'te e, kendi kendilerine bir küçük dükkan ve e, iş yeri açıyor. İznik Çinisi'ni öğretmeye başlıyor. Ümit ediyorum ki ileriki yıllarda e, on altıncı on yedinci yüzyıldaki o görkemli İznik Çinisi tekrar üretilir diyorum.
İznik'te Hacı Hamza Hamamı bugün bir Çini atölyesi.
Burada Çini öğrenmek isteyen gençler ve meslek yüksekokulu öğrencileri Çini desenleri çizimi yapıyor. Yüzyılların soylu sanatı yeniden canlanıyor İznikli Çini sanatçılarının, Çini sevenlerin elinde. Burası günümüzden beş yüz altı yüz yıl öncesine ait Çini fırınları. Eskiden bu eski Çini fırınlarında pişermiş İznik Çinileri ama şimdiki metotlar daha farklı tabii. İznik Çini Vakfı dünyanın dört bir köşesine gönderdiği Çinilerle İznik Çinilerinin tüm dünyada tanınmasına gayret ediyor. Ünlü İznik Çinilerinin üretildiği İznik Çini Vakfı'ndayız. Yanımızda üretim müdürü Yasemin Hanım var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yasemin Hanım, bize İznik Çini Vakfı'ndan bahseder misiniz? Burada neler yapılıyor?
Ee, İznik Çini Vakfı bin dokuz yüz doksan beş yılında e, ilk önce Ar-Ge'si kurularak, bu işin bilimsel çalışması yapılarak işe başladı. E, yaklaşık on iki senedir e, üretim yapıyoruz ve de söylediğim gibi bilimsel ve kurumsal olarak bu işi e, tek yapan e, işletmeyiz şu anda. Ee, İznik Çinilerini on altıncı yüzyıldaki teknikle e, geleneksel desenleri bozmadan, e, bunlara e, bağlı kana-, kalarak, günümüzde maalesef her şeyin taklidi olduğu gibi İznik Çinilerinin de çok taklidi var. Ama biz bu işin onurunu koruyarak, e, üretim, evet, e, üretim yapmaya devam ediyoruz.
Aslına sadık kalarak. E, neler yapılıyor? Yani bir günlük üretim içinde neler var? Hangi birimler, hangi bölümler var?
Hı hı. E, şimdi standart bir iş yapılmıyor her gün. Bazı günler sadece e, hamur basıyoruz. Bazı günler e, astarlama yapıyoruz. Yani bir e, üretim planı dahilinde çalışıyoruz. E, örneğin bugün e, astarlama işlemi yapılıyor. Burası dekor bölümü, bulunduğumuz bölüm. E, iş siparişin e, bir sıralaması var. Teslim tarihine göre yapılıyor bu sıralamada. E, işte şu anda gördüğünüz Van Camii işi yapılıyor.
E, bir taraftan e, minyatür bir pano çalışması var. E, dediğim gibi bir e, plan dahilinde üretimi devam ettiriyoruz.
Şimdiye kadar e, nerelere yapıldı? Yani e, sayabil aklınıza e, olan
E, şimdiye kadar Türkiye'deki birçok kamu binalarına, Halk Bankası Genel Müdürlüğü'ne, Yapı Kredi Bankası, e, Atatürk Havalimanı, Esenboğa Havalimanı, e, cami olarak en büyük e, Adana Sabancı Camii Çinileri, Ankara'da Çayyolu Camii Çinileri e, gibi Türkiye'de birçok yere yaptık. Tabii en önemlisi hala çok hayranlıkla izlenen e, İstanbul metrosunun çinileri yapıldı burada. Ee, onun dışında yurt dışında birçok yere yaptık. Ee, Abu Dhabi'de Birleşik Arap Emirlikleri Şeyh'inin camiini yaptık. Tür- dünyanın dördüncü büyük camii. Beyrut'ta e, bu öldürülen başbakanın çinilerini kendi sipariş etti, Hariri'nin.
dünyanın değişik yerlerinden de sipariş alabiliyorsun.
Tabii, tabii. Tabii. Amerika'da birçok yere yaptık. Fransa'da işte gördüğünüz masa üstünde İngiltere'ye yapılan e, bir pano. Dünyanın her yerine hemen hemen çini yapıyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İlk Osmanlı Medresesi Süleymanpaşa Medresesi'nde teoloji anlatılırmış bir zamanlar. Bugün İznikli Çini sanatçılarının bir araya toplandıkları bu tarihi mekan hem sanatı hem tarihi yaşatıyor. Süleymanpaşa Medresesi Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Şah tarafından bin üç yüz otuz iki yılında yaptırılmış. on bir odalı ve revaklı bir avlusu var. Osmanlı tarihinde yaptırılan ilk medrese olarak biliniyor. Bugün el işi çini eserlerinin sergilendiği bir mekan Süleymanpaşa Medresesi.
Ayasofya İznik'in simgesi, dördüncü yüzyılda yaptırıldığı sanılıyor. Orhan Gazi tarafından camiye dönüştürülmüş daha sonra. Şimdi e, Hüseyin Bey, Ayasofya, İstanbul'daki Ayasofya ve İznik'teki Ayasofya, bunu karşılaştırdığımızda hangisi daha önceye denk geliyor?
Evet. Ee, tabii bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de dört tane Ayasofya var. Ee, Trabzon, Hatay, İstanbul ve burası. Ee, İznik e, milattan sonra dördüncü yüzyılda yapılmış. Yani İstanbul'daki Ayasofya'dan daha önce. E, tarihi olaylara baktığımızda e, burası daha önemli. Sebebi şöyle. Yapılış e, tarihi bakarsak ilk yapıldığı zaman bir cimnazyum üzerine yapılmış burası. Şimdi beş metre biz aşağı iniyoruz ama e, o dönemde yapıldığında merdivenle çıkılırmış buraya. E, daha sonra bazilika türünde bir kilise olarak yapılmış. E, bu e, Ayasofya'nın, bu kilisenin özelliği ise e, yedi tane ekümenik konsilin iki tanesi İznik'te yapılıyor, birisi de burada yapılıyor. Burada yapılan konsilde alınan kararlar Hristiyanlık dünyasını yönlendiriyor. En önemlisi ki toplanma amacı şu, bu konsilin Kraliçe İrena başkanlık ediyor bu konsile. E, kiliselerdeki fresklerin e, serbest bırakılıp bırakılmayacağı konusu tartışılıyor.
Resim yasağı varmış o zamanlar, evet.
Resim yasağı kaldırılıyor. Resim yasağı kaldırılıyor. E, ondan sonra e, Osmanlı burayı fethedince bin üç yüz otuz bir yılında Orhan Bey burayı camiye çeviriyor. E, daha sonraları e, Mimar Sinan minareyi ekliyor ve bu gördüğümüz kemerleri açıyor.
Kemerler de sonradan.
Kemerden sonradan e, uzun bir süre cami olarak kullanılıyor ama daha sonra bir yangın geçiriyor e, ve yaklaşık yüz yüz elli yıldır da kullanılmıyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü ile bir protokol e, yaptık kaymakamlık olarak. Projelerini biz yaptırdık. Bu yıl e, ümit ediyoruz e, sene sonuna doğru restorasyon işlemleri de bitecek. Hem cami özelliklerini yansıtan hem kilise özelliklerini yansıtan bir müze olarak kullanacağız.
Müze olacak yani.
Müze olacak. E, sebebi de şu, Osmanlı burayı cami yapınca hiçbir e, kilise özelliğini e, gösteren hiçbir şeye dokunmuyor. Fresklere dokunmuyor, yazılara dokunmuyor. Sadece ibadeti engellemesin diye önüne bir mermer çekiyor.
Ve sonradan kemerler eklenmiş.
E, kemerler de ekleniyor. Biz de Osmanlı'nın gördüğü, gösterdiği bu hoşgörüye biz de e, katılalım ve hem cami hem kilise özelliklerini yansıtan bir müze olarak kullanacağız.
Müze olarak.
Kullanacağız. Evet.
Hristiyanların Vatikan ve Kudüs'ten sonra belki de üçüncü kutsal kent saydıkları İznik bu özelliğini Ayasofya ile kazanıyor. İznik'e bağlı Elbeyli beldesinde bir yeraltı mezarındayız şu anda. Bu yeraltı mezarı en önemli özelliği cennet bahçeleri figürleriyle dolu. Resimlerde bu anlatılmış ve bu şekilde korunabilmiş ender yeraltı mezarlarından biri burası. İznik Yeşil Camii bin üç yüz yetmiş altıda Çandarlı Hayrettin Paşa tarafından yaptırılmış. Çandarlılar İznik'in en köklü ailelerinden. bin üç yüz altmış beşte Osmanlı veziri olan Çandarlı Hayrettin Paşa aynı zamanda Yeniçeri Ocağı'nın da kurucusu. Yeşil Cami adını mavi yeşil çinilerle ve zikzaklı motiflerle bezenmiş minaresinden alıyor. Yeşil Cami minaresi İznik Çiniciliğinin en önemli tarihsel simgesi. Görkemli bir mermer işçiliği caminin hem mihrabında hem de sütunlarında hemen göze çarpıyor.
Yeşil Cami'nin ziyaretçisi çok. Bugün Yeşil Cami'nin kubbesinde bir aile yaşıyor. Leylek ailesi. Sultan birinci Murat'ın annesi Nilüfer Hatun adına yaptırdığı imarethane bin dokuz yüz altmış yılında İznik Müzesi olarak hizmete açılmış. Bu imarethane on dördüncü yüzyıl Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri. Nilüfer Hatun İmarethanesi eskiden bir aşeviymiş. Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı eserlerinin sergilendiği müzenin en değerli eserleri eski İznik çini fırınlarından çıkarılan çini tabak ve eşyalar. Zengin tarihini Nilüfer Hatun İmarethanesi'nde toplayan İznik'te daha binlerce tarihi eser yeryüzüne çıkmayı bekliyor. Bebeklerin anne karnındaki vücut pozisyonlarına uygun olarak ölülerin de bu pozisyonda yatırıldığı küp mezarlar da müzenin en ilginç tarihi parçalarından biri. İznik'te hamam çok. Bugün ancak bir kısmı işler durumda. İznik'teki hamam bolluğu eskiden tüm gün çamurla, kille, toprakla uğraşan çini ustalarının her gün yıkanma ihtiyaçlarından kaynaklanıyormuş. İznik'teki en eski hamam birinci Murat Hamamı.
Burası birinci Murat döneminden kalma bir hamam, Sultan Hamamı deniyor adına. Daha önceleri burası yerin birkaç metre altındaymış. Fakat son yıllardaki restore çalışmalarıyla bu yapı ortaya çıkmış. Bu yapının altında da bir Roma caddesi bulunmuş. Şu anda restore aşamasında. Bulunduğum yerde erkekler hamamı, hamamın erkekler kısmı. Burası birinci Murat Hamamı'nın erkekler kısmının e, yunak bölümü. Buranın ısınma sistemi e, alttaki e, oyuklar sayesinde oluyor. Bu oyuklardan e, dışarıda yanan fırının ısısı geliyor. Bu e, ısılar hem e, kadınlar bölümüne hem de erkekler bölümüne geliyor ve böylece e, hamam ısınıyor. Burası tabii e, restore edildiği için kapanacak bu yüzey. E, yalnız bir cam bölüm e, kalacak. Bu cam bölümden de e, burayı ziyaret edenler buranın nasıl ısındığını görebilecekler. İznik'te bu zengin tarihin ortaya çıkması adına ve bu tarihin insanlarla paylaşılması adına neler yapılıyor? Ne gibi e, projeler var?
Evet. Evet, İznik'te aslında yapılacak çok şey var. Ancak biz işin bir ucundan tuttuk. Ee, Kültür Bakanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü ile İznik Kaymakamlığı arasında bir protokol imzaladık. Bu çerçevede İznik'teki e, tarihi eserlerin önce bir projelerini çıkardık. Rölöve, restitüsyon ve restorasyon projelerini. Bunları e, Koruma Kurulu'ndan onaylattıktan sonra e, restorasyon çalışmalarına başladık. Bu arkada gördüğümüz hamam gibi birinci Murat Hamamı ki e, bin üç yüz yetmiş seksen veya on dördüncü yüzyılda yapıldığı e, zannediliyor. Çok görkemli bir yapı. O dönemde e, Osmanlı'nın o ilk dönemlerinde yapılmış en önemli yapılardan bir tanesi ki adı Sultan Hamamı diye geçiyor. E, burası tamamen toprak altındaydı. E, biz burayı kö-, Köylere Hizmet Götürme Birliği kanalıyla restore ediyoruz ve Kültür ve Sanat Merkezi olarak kullanacağız. Bunun yanında e, ikinci Ekümenik Konsül'ün toplandığı Ayasofya, e, ilk Osmanlı'nın ilk medresesi Süleyman Paşa Medresesi, bunun yanında ikinci Murat Hamamı gibi birçok tarihi eserlerin projelerini yaptırdık. Hepsi ihale aşamasında. E, En önemli eserlerden bir tanesi surlarımız tabii ki sizin de gördüğünüz gibi dört kapı ve surlar. Bunları da e, rölöve projeleri yapılmakta şu anda. Tabii maddi kaynak bulabildiğimiz takdirde bunların da e, günümüz e, insanlarına, turistlere, yabancılara ve bizlere e, kazandırmak için çalışıyoruz.
Peki, teşekkür ederiz size. İznik'in zengin tarihine tanıklık etmiş bir anıt daha var. Kökleri altı yüz yıl öncesine uzanan ve yemyeşil bir anıt. Tarihi İznik'te tarihi bir anıt ağacın içindeyim şu anda. Bu ağaç bir çınar ağacı ve tam altı yüz yıllık bir ağaç. Ee, içi o kadar geniş ki e, çevresinin toplam uzunluğu yirmi üç metre. Yani içinde on adım atabiliyorsunuz, yürüyebiliyorsunuz. Ee, tabii çok oyulmuş içi, bu şekilde açılmış bir anıt ağaç.